Sevgili Cumhuriyet TV izleyicileri, herkese merhaba. Yeni yılın yaklaşması, hatta neredeyse gelmesiyle birlikte düşük gelirlinin, asgari ücretlinin aklında yeni, yeni yılda yapılacak zam oranları var. Peki yeni yılda asgari ücrete zam yapılırken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Daha da önemlisi, yapılacak zam asgari ücretliyi rahatlatacak mı? Bütün bunları sosyal güvenlik uzmanı Emin Yılmaz'la konuşacağız. Sayın Yılmaz, hoş geldiniz.
Merhabalar Erdem Bey, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Şimdi şuradan başlayalım isterseniz. 10 Aralık'ta Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanmıştı. Ancak yapılan açıklamayla birlikte şunu öğrendik. Masada bir rakam konuşulmamış, bir tutar konuşulmamış. İkinci toplantı ise 16 Aralık'ta olacak. Peki şimdi bu toplantılar esnasında asgari ücret belirlenirken dikkat edilmesi gerekenler neler? Yani öncelikle nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Evet, bakıldığı zaman asgari ücreti genelde yılın son ayı Aralık ayında toplamda 4 toplantı üzerinden netliğe bağlanıyor. Burada bir komisyon var. 5'er kişi üzerinden değerlendiriliyor. 5 kişi İş Sendikası, 5 kişi İşveren Sendikası ve Hükümet Çalışma Bakanlığı bünyesinde 5 kişi de bürokrat buradan katılaraktan toplamda 15 kişi üzerinden orada oy birliği veya oy çokluğu şeklinde değerlendiriliyor ve pazarlık usulü oluyor. Burada bakıldığı zaman ilk toplantı sonrasında Türk İş Başkan Yardımcısı Sayın Ramazan Ağar'ın orada dikkat çeken bir cümlesi oldu. Buna da bakıldığı zaman burada 26 defa Asgari Ücret Komisyonu bir araya geldiğini ve bununla ilgili 18 defa muhalefet şerhi koyduğunu, işçi kesiminin 6 defa oy birliğinde, 2 defa da hükümetle işçi kesintisi bir araya gelip bunun üzerinden orada oyunu kullandığını belirtti. Burada özellikle işçi kesiminde en çok üyeye sahip olan konfederasyon Türk İş tarafından, hatta ve hatta onlar diğer işçi sendikaları olan Hak İş ve DİSK vasıtasıyla ortak bir açıklama yapıldı. Buradaki açıklamaya bakıldığı zaman da geçinebilecek insan onuruna yakışır bir ücret şeklinde asgari ücretin artırılması gerekliliğiyle ilgili altını çizdiğini görebiliyoruz. 2000'li yıllara şöyle bir kronolojiye baktığımız zaman 2000-2008 seneleri arasında Bu asgari ücret komisyonuyla ilgili nelere dikkat ediliyor sorusuna bakıldığı zaman ben geçmiş dönem toplantılarına baktığımda orada temel kriterler üzerinden değerlendirilmiş. Bununla ilgili halen devam eden Maliye Bakanlığı ile Hazine Müsteşarlığı verileri bu toplantıda masaya yatırılıyor. Keza Devlet İstatistik Enstitüsü'nün hazırlayacağı veriler. Bu iki veri üzerinden ilgili bakanlıklardan veriler yine geliyor. Şu anda olmayan ne peki? Şu anda olmayan da Hacettepe Üniversitesi'nin hazırladığı besin içi ve besin dışı harcama kalıplarıyla ilgili orada bir kişinin yeteri gıdasını alıp almayacağı ile ilgili protein değerlerine varıncaya kadar çeşitli analizler bu masada oluyordu ama şu anda bildiğim kadarıyla buradaki veriler masaya yatırılmıyor. Peki asgari ücretle ilgili neler konuşulacak, neye göre belirlenecek sorusuna tekrar dönecek olursak da orada asgari ücret yönetmeliğimiz var. Buradaki asgari ücret yönetmeliğine bakıldığı zaman ücretlerin genel durumu, geçim şartları, açlık yoksulluk sınırları, geçinme indeksleri gibi birçok detay var burada. Buradaki detaylar üzerinden Asgari Ücret Komisyonu karar vereceğini ve pazarlık usulü olacağını söyleyebiliriz Erdem Öktem.
Peki Sayın Yılmaz, iktidarın aklında ne kadar bir zam oranı var sizce? Yani siz nasıl yorumluyorsunuz şu anki tabloyu?
Evet, asgari ücreti yaklaşık olarak 2,5 aydır gündemde ve bu asgari ücretin 2,5 aydır geldiğimiz süreci şöyle bir baktığımız takdirde bununla ilgili asgari ücrette geçmiş dönemlerde nasıl oluyordu? Ülkede yaşanılacak bir enflasyon verisi var. Buradaki enflasyonu biz Türkiye için ilk önce yaşıyoruz. Sonra enflasyonun tahribatlarından doğan bazı detayları zam şeklinde veya fark şeklinde bunlar gideriliyor. Emekli maaşlarında da bu böyle, asgari ücrette de bu böyle. Ama bu sene bununla ilgili çok farklı bir formülizasyon ortaya atıldı ve 2,5 aydır komisyon, özür diliyorum, kamuoyu bununla ilgili konuşuyor. Neler konuşuldu? Özellikle asgari ücrete tavsiye niteliğinde olan bazı kredi derecelendirme şirketleri var. Yabancı sermayeli bankalar var. Bunlar Deutsche Bank, Bank of America, hatta ve hatta IMF gibi kurumlar asgari ücrette yüksek bir artış olursa bunun enflasyonu geçici bir süre daha tetikleyeceğini, asgari ücretle ilgili maksimum 25-30 oranında artış yapılmasıyla ilgili bazı söylemleri var. Hatta ve hatta Merkez Bankası Başkanı Amerika'da işte asgari ücretin işte 25-30 kısmıyla ilgili 2025 için uygun mudur şeklinde bir sorusuna da uygundur şeklinde bir cümleyle Merkez Bankası Başkanı da buna riayet etmişti. Şu an burada ekonomi ekibi özellikle hedeflenen, yani 2025'teki %21'lik olan enflasyon verisi mi yoksa 2024'teki %44'lük olan Merkez Bankası'nın belirlemiş olduğu tahminler doğrultusunda buna göre mi belirlenecek sorusuna gelince burada ekonomi ekibi hep %25, %30'un altını çizildiğini görebiliyoruz. Ama yine geçtiğimiz dönemlerde farklı bir formülizasyon daha ortaya atıldı. Buradaki formülizasyona da bakıldığı takdirde 2024'ün %44'lük enflasyonu, 2025'in de %21'lik enflasyonu toplayıp ikiye bölündüğü takdirde bununla ilgili ortalama bir yol formülüyle %32,5 şeklinde olsun diye kamuoyunda çeşitli söylemlerde bulunuyorlar. Ama gerçek ve reel olan nedir? Burada biz %44 üzerinden enflasyonu eğer yaşıyorsak bunun tahribatları, hatta ve hatta bunun üzerine 3 ya da 5 puan da olaraktan bir refah payı şeklinde olması gerekliliğini altını tekrardan çizmek istiyorum Erdem Öktem.
Peki şimdi yeni yılda bir zam yapılacak ancak maaşlara zam gelmeden önce bu yıl içinde biz doğalgaza, farklı kalemlere zamlar gördük. Peki yeni yılda yapılacak zam yurttaşı rahatlatacak mı sizce?
Yani burada kişi bazında düşünmek lazım. Herkesin enflasyonu hissettiği acı birbirlerinden farklıdır. Çünkü herkes kendi enflasyonunu yaşıyor. Orada geçinmeyle ilgili sizin temel şartlarınız var. Ev kiranız var, gıdanız var, evliyseniz çocuklarınız varsa bunlarla ilgili okul masraflarınız var, giyim şeklinde birçok ihtiyacınız var. Dolayısıyla herkesin enflasyonu da hissettiği oranda daha farklı oluyor diyebiliriz. Burada eğer bir sonraki dönem üzerinden, yani %25-30 üzerinden belirlenirse bunun yeterli olacağını ben tahmin etmiyorum. Yine asgari ücreti biz uzman olarak saha içerisinde çeşitli literatürleri taradığımız takdirde özellikle Deutsche Bank'ın burada bir dipnotu vardı. O da eğer asgari ücrete maksimum %30 ve altında olursa bununla ilgili yıl içerisinde ikinci bir daha zam yapılması, hatta ve hatta burada komisyonun tekrar toplanmasıyla ilgili olabilir şeklinde tavsiye mektuplarını da görebiliyoruz. Buradan yola çıkaraktan buyurun Öktem Bey.
Peki bu yıl içinde biz asgari ücrete bir iyileştirme, ikinci bir zam görmedik. 2025'te bunun tekrar yaşanma durumu var mı? Yani 2025'te tek seferlik zamla 2026'yı beklemek.
Şimdi bunu %30 ve altında bir rakam belirlenirse ikinci bir asgari ücret komisyonunun bir araya gelip Temmuz Aralık ayı için tekrardan konuşulacağını söyleyebiliriz. Bunu yasa ne diyor? Burada asgari ücret tebliği var. Buradaki tebliğ üzerinden asgari ücret komisyonu bir araya geliyor. İşçi, işveren sendikası ve de Çalışma Bakanlığı üzerine toplam 15 kişi asgari ücreti günlük olarak belirlenir. Asgari ücret 2 yıllık için belirlenip eğer gerek hasıl olursa tekrardan komisyon bir araya toplanır şeklinde açık bir madde var. Asgari ücretin kronolojisine bakıldığı takdirde asgari ücreti 1998-99 yılları arasında komisyon 3 defa toplanmış. 2000 ile 2016 senesi arasında 2 defa, 2016-2021 yılı arasında bir defa, 2021 ile 2023 sonuna kadar iki defa, içinde bulunduğumuz dönemde bir defa. Özellikle buradaki kronolojiye bakıldığı zaman 2016 ile 2021 yılları arasında asgari ücret bir defa toplanmış. Neden bir defa toplanmış? Bir kere karar vermiş. İşte orada da enflasyona dikkat çekmek istiyorum. Oradaki enflasyon rakamı da %20'nin altındaymış. Bu da demek oluyor ki yüksek enflasyonlu bir ortamda yer aldığımızdan dolayı 2025 sonrasında hedefler hep tek hane üzerinden enflasyon olduğu için biz 2026'ya kadar yine bunu konuşmaya devam edeceğimizi söyleyebiliriz Erdem Öktem.
Son olarak şimdi asgari ücretlerin yanı sıra bir emekli ve memur maaşları zam beklentisi var. Emekli ve memurları neler bekliyor yeni yılda?
Evet, burada da enflasyon verisi yine ehemmiyet taşıyor. Bununla ilgili bakıldığı zaman 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası'nın 55. maddesi aynen şunu söylüyor. Emeklilerle ilgili maaş farklarını enflasyon TÜFE, tüketici fiyat endeksine göre yılda iki defa veriliyor. Biri Ocak ayında, biri Temmuz ayında. 2024 yılı için Ocak'la Haziran ayı arasındaki enflasyon verisi %24.73 oldu. Ama Temmuz ile Kasım ayı arasındaki enflasyon verisi netleşmiş durumda. Oradaki rakama baktığımız takdirde ise %14.57'lik kısım kesinleşti. Geriye sadece Aralık ayı kaldı. Aralık ayı enflasyonu ne çıkarsa ne kadar olur şeklinde bir hesaplama yaptım ben. Burada da 3 tane örneklem modeli sunmak istiyorum. Eğer Aralık ayı %2 çıkarsa o zaman yıllık enflasyon %45.76'ya, o zaman da SSK Bağkur emeklisi 2024'ün ikinci yılında %16.86. Eğer Aralık ayı enflasyonu %2,5 çıkarsa 2024 yılında %46.46 ile kapatıp 2024'ün ikinci döneminde %17.81 ile SSK Bağkur emeklisi. Eğer son olarak Aralık ayı %3 olursa o zaman da bu yılı %47.19'la emeklilere gelecek olan 2024'ün ikinci yarı yılı içinde %18'lik bir farkla karşı karşıya kalınabilir. Memur ve memur emeklisinde ise toplu sözleşme var. Toplu sözleşmede 2024'ün ikinci döneminde %10, 2025'in ilk yarı yılında da %6'lık bir toplu sözleşmeye imza atıldı. Bunların kendi içerisinde bir formülizasyon, aktüeryal bir hesaplaması var. Ha, çok basit bir hesaplama tekniği öğretmek istiyorum. İlkinde toplu sözleşmede %10, ikincisinde 6, işte 10'dan 6 çıkardığın zaman 4'lük bir fark düşen endekste. Dolayısıyla burada SSK Bağkur emeklisinden düşen endekste olduğu için %4 daha az alacaklar şeklinde söyleyebiliriz. Ha, rakamsal ifadeyle yine ben üçlü bir formülizasyonla yine burada memur ve memur emeklisini bilgilendirmek istiyorum. Aralık ayı %2 çıkarsa memur ve memur emeklisine %12.86, 2,5 puan çıkarsa %13.80, 3 puan çıkarsa %14 gibi bir rakama erişmiş oluyor. Ha, biz her seferinde bunu çıkacak olan enflasyon tahmini rakamlar üzerinden değerlendiriyoruz. Ama izleyicilerimiz yüzdelik kısımda biraz zorlanıyorlar. Bunu parasal olarak ne olacağını biraz daha aydınlatmak gerekirse işte o zaman da Bağkur esnaf 12.695 lira emeklisi için söylüyorum. En düşük maaşı var. Dolayısıyla orada 2,5 puan aralık çıkarsa 14.956 liraya. Bağkur Tarım şu an 10.089 lira alıyor. Tabii taban aylık dediğimiz 12.500 liraya hazineyle tamamlanıyordu. Onların rakamı da çok aylıklara geldiği için 11.885 liraya. SSK 2000 öncesi 14.178 lira alıyor. Emeklileri %17.81 gelince 16.703 liraya. SSK 2000 sonrası özellikle EYT grubu bu grup içerisinde 8.789 lira alıyor kök aylıkları. Onların rakamı da 10.354 liraya. Ha, burada 12.500 lira altında olan iki kesim ifade ettik. Biri Bağkur Tarım, bir de SSK 2000 sonrasında emekli olan EYT üzerinden emeklilerimiz orada 12.500 liranın altında kalacak. Yani sizin kök maaşınız 10.610 lira ve altında ise ek ödeme dahil onlar sıfır zam riskiyle karşı karşıya kalacaklar. Bu sebepten dolayı onların maaşlarının bir iyileştirme geleceğini tahmin ediyorum. Bu tahmini nereden çıkarıyoruz sorusuna gelince de onunla ilgili 2024 Ocak ayında taban aylık 10.000 liraydı. %24.73'lük bir farkla bunu düz hesap yapıldığı takdirde 12.473 liraya denk geliyordu. Yasa koyucu burada 3.800.000 kişi sıfır zamla karşı karşıya kaldığından dolayı 10.000 liralık taban aylığı 12.500 liraya, yani 6 aylık enflasyon oranında artırmış oldu.
Hı hı.
Aynı formülizasyonu ben burada da uygulayacakları kanaatindeyim. Onunla ilgili de 12.500 liraya %17.81 eklediğimiz zaman bu rakam 14.726 liraya. Bu güne kadar hep küsuratlı taban aylık olmadığı için bu rakamı 14.750 veya 15.000 seviyesine en düşük emekli maaşının geleceğini söyleyebiliriz.
Hı hı.
Memur ve memur emeklimizde ise burada memur emeklimiz şu anda 17.586 lira alıyor. %13.81 tahminlerimiz tutarsa bir fark gelecek. Orada da 20.014 liraya en düşük memur emeklisi maaşı. Evli bir memurumuz 39.205 liradan 44.619'a, bekar bir memurumuz ise 36.236 liradan 41.240 liraya çıkacağını tahmin ediyorum Erdem Öktem.
Hı hı. Peki Emin Bey, çok teşekkürler. Yeni yılla birlikte yurttaşın gözü zamlara çevrilmiş durumdaydı. En azından kalem kalem hesaplayıp belki bir nebze açıklayıcı bir program yaptık. Ağzınıza sağlık.
Ben dilerim, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Evet sevgili Cumhuriyet TV izleyicileri, sosyal güvenlik uzmanı Emin Yılmaz konuğumuzdu. Yeni yılda olası zam oranlarını konuştuk. Yapılacak zamlarda nelere dikkat edilmesi gerektiğini konuştuk. Malum Türkiye'nin birincil önceliği ekonomi, kamuoyunun, yurttaşın birincil sorunu ekonomi. Bizler de ekonomiyi bu ekranlardan konuşmaya devam edeceğiz. Ancak şimdilik burada noktalayalım. Başka bir programda yeniden görüşmek üzere efendim.